Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüşte bir değerlendirme yapacağız. Dün oldukça sert fiyatlamaların olduğu bir günü gördük ve bugün 1915 dolardan güne başladığını görüyoruz ve bugünkü hamlelerinde altın neler yapabilir? Dün neden bu kadar sert bir satış gerçekleşti? Onu biraz değerlendireceğiz. Öncelikle Avrupa borsalarındaki bu satış ve Amerika'daki bu satışla birlikte altın aynısını 1700 dolarda da yapmıştı. 1700 dolar 1450 dolar arasında biliyorsunuz orada 300 dolarlık bir marj söz konusu oluşmuştu. Burada yine dünyada borsalar sert bir satış görüyor ve ardından altın bunun karşılığında satışla karşılaşıyordu. Sebebi o zaman da bu şekilde ifade edildi. Yani o zaman nakite sıkışan ya da pozisyonlarında zarar eden yatırımcıların altında da aynı benzer şekilde pozisyonlarda kapattıklarını söyledim. Yani o zamanki durumla şu anki durum arasında bir fark görmüyorum şahsen. Ama genel olarak altında genel trendi değiştirecek bir durum söz konusu değil. Bugün itibariyle nasıl başladı altın? Biraz onu değerlendirelim. Desteklerin altında bir güne başlangıç söz konusu. Yani şu mavi trendi kırmıştık. Zaten en sıkıntı yaratan sorun bu. Buradaki rally hareketini engelleyen durum. Ve kırdıktan sonra da alttaki yeşil trend desteğiyle, yani şuradaki yeşil trend desteğiyle birlikte hareket ettiğini görüyorduk. Fakat dün itibariyle bunun da altında bir kapanış söz konusu oldu. Yani gerilim gitgide altın tarafında arttığını görüyoruz. Yani şuradaki desteğin altında kapanış yapıyor. Şimdi bu algoritmalar çıktığından beri özellikle sıkıntılı işlemler söz konusu oluyor. Yani direnci çok net bir şekilde kullanıyorsunuz ama destekleri aynı şekilde kullanmıyorsunuz. Yani belli bir noktada bu kadar kolay kırılmaması gerekiyor diye düşünüyorum ama tabii psikoloji üzerine yürüyen bir sistem olduğu için sonuç itibariyle de söylenecek pek fazla bir söz yok. Yani bugün itibariyle direncimiz 1928 dolardan geçiyor. Alt destek noktasında dün gördüğümüz 1887'den önemli bir destek aldığımız gözüküyor ve buradan yukarı yönlü hareketini 1927 dolara kadar sürdürmesi gün içerisinde muhtemel. Burada konu şu, yani test edip eğer burayı kırdığını test edecekse o kısım önemli ama buranın üzerinde bir kapanış yapıp tekrar yukarı yönlü hamleyi gerçekleştirebilecek bir durum ortaya çıkacak mı ona bakacağız. Yani şunu tekrar ara bant içerisine alabilecek mi? Altın bugün yapacağı hareketlerin en temel özelliği bu olacaktır. Yani günü 1927 doların üzerine tekrar atıp atamayacağını takip edeceğimiz bir gün olacak. Genel trend anlamında altında herkesin beklediği işte 1800 doları görmesi durumu söz konusu. Fakat burada önemli olan görmesi değil. Burada önemli olan kalıcılığı. Bir yere gittiği zaman ya da bir fiyata düştüğü zaman eğer hem tepki veremiyor hem orada kalıcılık sağlıyorsa zaten orada bir problem vardır. Bu yani dün 1887 doları gördüğünde yükselemese ve tekrar oralarda kalsa bu bir problemdir ve problem de sizi daha kötü durumlara düşürür. Ama görüldüğü üzere tekrardan 1900 dolarların üzerine, hatta 1911 doların haftalık Fibonacci'nin üzerinde kapatabilmesi olumlu olacaktır ve sonrasında toparlanma tekrar eski haline gelecek. Burada dünkü Amerikan bu özellikle Amerika'daki ve Avrupa'daki satışların ardında önemli bir konu söz konusu, biliyorsunuz bu Zarrab olayının onlara sıçramış hali olarak söyleyelim. Özellikle İran'a yaptırımlar konusunda bazı büyük bankaların, Amerikalı bankalar da dahil olmak üzere bu işin içerisinde olduğu ortaya çıktı ve onun üzerine de sert fiyatlamalar söz konusu oldu. Birinci neden böyle bir neden olarak ortaya çıkıyor. İkinci neden de özellikle Amerika'da bu teşvikle alakalı bir çözüm ortaya çıkmadı. Yani teşvik paketiyle bir netleştirme ortaya çıkamadı ve hala gündemde de ön plana çıkamıyor. 3 Kasım seçimlerine kadar ya da Amerikan başkanlık seçimlerine kadar bu işin süreceğini görüyoruz ve bu işin bitmesi de bizim önümüzdeki altındaki yükselişin en temel sebeplerinden biri haline geldi. Çünkü belli bir aşamadan sonra dolar endeksinde bir sert fiyatlama yapacaktır bu aşağı yönlü. Herkes o fiyatlamanın olabilmesi için de teşvik paketini bekliyor diye ekleyelim. Ve buradan geçelim benim sistemimdeki direnç noktasına. Benim sistemimdeki direnç noktası da 1953 dolara yükselmiş, yani gevşemiş ve daha önce bu 1969 dolardı. Şu anda bugün gün içerisinde eğer 1927'nin üzerinde fiyatlamalar görürsek maksimumda göreceği fiyatı ifade ediyor. Yani 1953 dolar maksimum görebileceği fiyat. Ve diğer bir haftalıkta direkt bu sarı ortalamanın altına geçince bu kadar sert fiyatlaması ilk gün tabii ki beklenmeyen hamle. Çünkü yukarıyı bir test edip kırıp kırmadığını netleştirmeden direkt fiyatlamaya geçtiler. Bu tamamen algoritmik işlemlerin ortaya çıkmasından kaynaklanan hızlı fiyatlama şekilleri. Yani normalde eskiden bu kadar olamayacak bir durum bir günde tamamlanmış hale geçiyor. Buradan gram altına geçeceğiz ve gram altındaki değerlendirmeleri yapmaya başlayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve size ulaşabilmesi için de bildirimlerinizi mutlaka açık tutun. Beğen butonuyla da kanalımın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Gram altında ise görüldüğü gibi daha önceden de takip ettiğimiz bir destek noktası var. Bu destek noktasının üzerinde kalıyoruz. Ve buradaki önemli fiyatlama şu. Özellikle dolar TL sayesinde bu 465'in üstünde kalıyoruz. Yani dalgalanma şeklinde gidiyoruz. Ve bu dalgalanma kısıtlı bir alan içerisinde 476 ile 465 arasında gitgide daralan bir şekilde bir 30 gün sonra netleşecek bir noktaya geleceğiz. 30 gün sonra bu alt destek noktası maviyle gözüken yerde tekrar bir çakışma söz konusu olacak ve bu bizi sert bir fiyatlamaya götürecek. O yüzden önümüzdeki 30 gün önemli ve kritik. Burada onsun düşmemesi ons üzerinden beklentimi hala korumama sebebiyet veriyor. Ama eğer o noktaya geldiğimizde onstan değil de dolar TL'den kaynaklı olacaksa elbette ki bu fiyatlamalar Türkiye piyasalarında da sert oynaklıklara sebep olacaktır. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir 30 gün sonrasından bahsediyoruz. Önümüzdeki süreçte 465'in üzerinde kalıcılığı mümkün olduğu kadar göreceğimizi düşünüyorum. Burada onstaki aşağı yönlü sert fiyatlamaların olmaması beklentimin en büyük sebeplerinden bir tanesi gram altındaki bu fiyatlamanın özellikle 30 gün daha oyalama şeklinde geçmesi beklentimden kaynaklanıyor. Yani aşağı gelecek bir ons fiyatı dolar TL ile bir şekilde korunuyor. Yani gram anlamında korunuyor. Yukarı yönlü harekette ise baktığınızda net bir yukarı hareketin oluşmaması onsun gevşemesinden kaynaklı ve önümüzdeki bu 30 gün daha bu böyle süreceğe benziyor. Destek noktamız yine benzer bir şekilde 465, direnç noktamız da 474 olarak gramda karşımıza çıkıyor. Ve gramda benim kendi sistemimdeki destek noktasına bakalım. O da dün itibariyle görülmüş. 462'ymiş o destek noktası. Şurada mavi ortalamayla gözüken direnç noktası da 475. Bunun üstüne çıktığında fiyatlamalar 514'lere kadar bir ifade söz konusu edecektir. Ama henüz üzerinde bir kalıcılık sağlayamadığını da ekleyelim. Burada önemli bir konu, gümüşe geçeceğiz. Gümüşteki durum daha kritik, daha enteresan bir hal aldı. Neden? Çünkü burada önemli noktalardan bir nokta destekte özellikle çok uzun kaldık. Yani burada desteğin güçsüzleştiği anlamına da gelebilirdi. Özellikle bunu takip edeceğimiz bir süreçti ve ilk defa altında bir kapanış yaptık. Altında kapanış yaptığımızda alt destek noktası aşağı yukarı %10 aşağıda. Bir günde bunu fiyatlamasıysa gerçekten ilginç bir durum. Neden? Çünkü en azından şunu yaparsınız. Yani piyasa mantığında ya da teknik analiz mantığında şunu takip edersiniz. Dersiniz ki şuradaki mavi destek kırıldı. Bu desteği bir test eder. Ardından yavaş yavaş testin sonucunda aşağı yönlü hareket olur. Burada ise oldukça sert ve hızlı bir şekilde gerçekleşti. Bu ilginç. Neden? Aylık fiyatlamaya baktığımızda bizim 26.800'ün üzerinde aylık kapatabilmemiz lazım. Eğer onu kapatamazsak gümüşteki sorun büyüyebilir anlamını getirir. Bu da tehlikeli bir durum söz konusu olacaktır. Ve bugün itibariyle baktığımızda yine gümüşte fiyatlamanın enteresan bir yerde olduğunu görüyoruz. Yani şu mavi trendin altında işlem görmeye başlıyor. Bu bir %10 daha aşağı demektir. O yüzden bugünkü kapanışı özellikle takip etmek lazım ve Rakam olarak baktığımızda da 24.800, hatta 25 olarak netleştirelim. 25'in üzerinde bir 25 doların üzerinde bir kapanış yapması lazım ki tekrardan eski seviyesine doğru bir yükseliş gerçekleştirebilsin. Bugün takip edeceğimiz nokta bu. 25 doların üzerinde gümüş kapatabilecek mi? Kapatamazsa alt destek noktası olan şu noktaya doğru 23'lere doğru bir %10'luk hareketi daha karşımıza çıkabilir. Bu da karmaşanın bir süre daha devam edeceği anlamına gelir. Bugünkü kapanış noktasını hep beraber takip edeceğiz. Geçelim buradan gram gümüşe. Gram gümüşte ise bakıldığında desteğin tam 6 TL civarlarında olduğunu görüyoruz. Bunun üzerindeyiz şu anda ve bunun üzerinde kalmamız bizi %10 daha yukarı 6.50'lere tekrar götürebilecek gücü elde edebilecek mi onu takip edeceğiz. Yine belki 1-2 gün sürebilir. Fiyatlamaları çok sert olduğu için belki bir günde de bunu tekrar eski haline getirebilir. O yüzden önümüzdeki 1-2 gün içerisinde bu 6 TL'nin üzerinde tepki verebilecek gücü toplayabilecek mi ona bakacağız. 6 TL'nin altı elbette ki yine 5.50'lere kadar gelebiliyor. O yüzden orada yine o %10 riskini hatırlatarak gidelim ve 6 TL üstü kalıcılık sağladığında 6.50'ye kadar yukarı yönlü hamle beklentisi devam edecektir. Burada da aynı fiyatlama söz konusu. Yani baktığımızda desteği kırmamasına rağmen, burada günlükte desteği kırmamasına rağmen bir günde kırılmış kadar fiyatladı. İlginç olan kısım da zaten buydu. O yüzden takip ettiğimizde ya da yukarı hamle beklentisi içerisinde olduğunuzda şaşırtıcı olan noktalardan bir tanesi gram gümüşün desteği kırmadan bir gün içerisinde hepsini darmaduman etmiş olmasıydı. Desteği tekrarlayalım. 6 TL destek, direnç de 6.50 olarak karşımıza çıkıyor. %10'luk geniş bir marjda gümüşte sert dalgalanmalar devam edecek. Akşam saatlerinde 18 ya da 18.40'larda yine bir video ile karşınızda olacağım. Günü değerlendirmek üzere. Kendinize iyi bakın.